Kafam birazcık yoruldu galiba. Sadece şu an şu şekilde oturup çayımı içmek istiyorum. Gerçekten çok yoruldum. Evet. Günaydın. Saat şu an 5.30 olması lazım. Bugün erken uyandık. Kocaman bir bardak kahve yaptım çünkü çok üşüyorum. Gerçekten artık sabahları uyanasım gelmiyor. Bugün bu arada sayısal ağırlıklı çalışacağız. Zaten anlatırım gün içinde neler yapacağımı. Masada tekrardan görüşürüz. Şimdi ufak masamın nasıl gözüktüğünü göstermek istiyorum. Aslında bakarsanız geçen videolarda demiştim ya işte çalışma, bu arada çok bulanık çıkıyor şu an ama videolarda dedim ya hani şey yapın, çalışmalarınızı biraz daha güzelleştirmeye çalışın ya da sizi çekecek bir şekilde oluşturun falan diye. Tam olarak bundan bahsediyordum. Bu benim tam olarak istediğim çalışma masam. Yani eksik olan şeyler var kesinlikle. Onları da zamanla tamamlayacağım yani neler olduğunu tam olarak belirleyip. Ama dediğim gibi tam olarak istediğim masa bu. Ve odamdayken ister istemez çalışma masama oturmak istiyorum. Yani çalışma masamla vakit geçirmek istiyorum. Göstereyim hemen. Tam olarak bu ya. Yani şu ışığı keşke daha önce alsaydım ya. Ben niye beyaz ışık kullandım acaba? Neyse, dediğim gibi genel olarak çalışma masamı zaten böyle istiyordum. Şurada pofuduk terliklerim var. Şimdi paragrafım bitti. Geometriye geçiyorum. Geometride şu an üçgenlerdeyim. Gülmeyin. Yeni başladım ve en azından düzgün bir şekilde ilerletiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki neyi ilerlettin ki? Doğruda açıları ilerlettim. Biçimde götürdüğümü düşünüyorum gerçekten. Yani en azından programımı düzgün bir şekilde ilerletebiliyorum. Şimdi bugün üçgende açıların ikinci günündeyim, tamam mı? Yani Mert Hoca'nın kampın ikinci günündeyim. Eğer bugünkü programı bitirirsem eğer, yani tam anlamıyla hepsine uyarsam falan dik üçgene geçebilirim. Yani iznim var buna. Açıkçası bugünkü programı da bitirebileceğimi düşünüyorum. Çünkü bir kalınlıkta falan. Yani 17'den 32'ye kadar ki ben bunu bence yaparım diye düşünüyorum. Sonra zaten fizik bir de matematik var. Bir de Türkçe var. Ama Türkçe artık ben saymıyorum çünkü Aker Hoca'dan yapıyorum ve akılda kalıcı oluyor açıkçası. Tekrar molamda görüşürüz.
Sorularınızı, ödevlerinizi çözerken dikkatli olmanız. Bunları yaptığınız takdirde bir problem yaşamayacaksınız. Şimdi benimle beraber konu anlatım kitabınızdan kamp programı kısmı farklı olacak. Orada da iki testlik bir ödevimiz var. Peki ne konuşacağız? Üçgende açılara başlayacağız. Bu ders öyle çok zor bir ders olmayacak arkadaşlar. Çok yormayacak sizi. Bunaltmayacak. Emin olun. Rahat.
Bir şey söylemek istiyorum. Şimdi mesela ben konuya yeni başladım ya hani. Böyle geçen sene geometriye böyle ya ben geometri çözüyorum hani biliyorum falan diyecek şekilde çalışmadım. Böyle çok kolay bir soruyu daha konuya başlamadan önce çözünce şey hissi oluyor mu sizde de böyle?
Ya ben bunu yaparım. Hani kolay bu falan oluyordur herhalde. Bir tek ben yaşamıyorumdur herhalde. Aslına bakarsanız gerçekten çok kolay ki sayısallar bu videoyu izliyorsa artık nasıl kahkaha atıyorlardır kim bilir. Yani şaka bir yana böyle yani kampa başlamadan önce sorulara göz atıyorum ilk önce. Size de tavsiye ederim. Mesela konuya başlamadan önce eğer daha önce özellikle mezun kalanlar için söylüyorum. Daha önce bu konuyu hani gördüyseniz göz ucuyla bile olsa, onlarla kendinize bir tık da olsa güveniyorsanız konuya başlamadan önce soruları ilk önce bir göz atın. Hani çözebiliyor musunuz falan bir deneyin bence. Ondan sonra konu anlatımına geçin. Arada işte böyle soruları çözünce falan şey oluyor. Ben bu konuyu hallederim. Hani kolay yaparım falan. Ben videoya devam ediyorum. Güncellerim tekrar.
Burası A açısı, burası B açısı, burası C açısı. İspatlamak istediğim şey A artı B artı C'nin 180 olduğu. Şimdi şuradaki kenar var ya, taban diyebileceğimiz yer şurası. Buraya bir tane paralel atıyorum şuradan. Paralelden dolayı bakın Z oldu. Yöndeşlikten dolayı burası C oldu. Demek ki arkadaşlar Y'miz A artı C'ye eşitmiş. Z'miz de A artı B'ye eşittir. Yani bir daha söylüyorum, bir üçgende iki
Bitsin her şey, bütün aşkım, bunu senden diliyorum. Son mektubu yazarken ben saadetler diliyorum. Evet, ben şimdi kendime Türk kahvesi yapmaya geldim. Bir de ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bazen yorumlarda işte insanlar şey yazıyor. Hedefin ne? Hangi bölümü istiyorsun falan. Arkadaşlar şimdi <laughs> evet, işte en başından beri istediğim bölümü soracak olursanız ben hukuk istiyordum. Yani bir türlü asla hedefimin sağından solundan bile geçemedim. İçimde yaradır. Hala hukuk istiyorum. Ama eğer bölüm şartlarına bakacak olursak ve artık ne yazık ki bölümün değerine bakacak olursak bilmiyorum açıkçası. Diyeceksiniz ki hani sıralamayı tutturursan seçmeyecek misin? Seçerim. <laughs> Bundan da ufak bahsetmek istiyorum. Şimdi geçen, hatta dün ya da ondan önceki gün olması lazım. Yakınımızın kalbinin etrafında sıvı birikimi olmuş ve bu yüzden yoğun bakımdaydı. Onun böyle çok korktuğunu falan duyunca, hani böyle bir telaşlandığını duyunca falan çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Ve aslında bakarsanız bir taraftan da çok şey olsun diye söylemiyorum ama benim merhametli bir tarafım vardır. Özellikle hayvanlara karşı zaten. Bu yüzden aslına bakarsanız biraz daha insanlarla iç içe olduğum, aynı zamanda insanlara yardım edebildiğim. Bunu tam anlamıyla anlatamıyorum ama ben gerçekten insanlara yardım etmeyi ya da hayvanlara yardım etmeyi seven biriyim. Çünkü yardım edince böyle bir içimde bir şey böyle tamamlanmış gibi oluyor. Böyle artı bir puan daha falan eklenmiş oluyor. Kaç videoda gördüm hedefinde diye ben de ufak bir anlatmak istedim.
Evet, şimdi videoları bitirdim Aker Hoca'dan. Bu arada ben şu an Türkçe'de yazım kurallarındayım. Yani yazım kuralları bitmek üzere. Ve test çözeceğim. Dinleyerek çözeceğim testi çünkü sırtım ağrıdı artık yani. Kendime ne aldım biliyor musunuz? Yatarken ders çalışabileyim diye yatak sehpası aldım. Yani soru çözerken bazen gerçekten tablette hani sırtım çok ağrıyor masada ve daha böyle rahat arkama yaslanabileceğim ama aynı zamanda da masada bir şeyler yapabileceğim tarzda bir şey olsun istedim ve aldım. Biraz MEB'den soru çözeyim. Bir tane testim var. Onları bitireceğim. Ondan sonra da matematiğe geçeceğim. Sonra fizik. Sonra dediğim gibi geometri. Şimdi ben normalde tabletten ders çalışıyordum ama artık bilmiyorum, tablet hoşuma gitmemeye başladı. O yüzden bilgisayarda ders çalışacağım. Ama bilgisayarımla ilgili ufak bir sıkıntı var. Gideceğim. Onu hallettikten sonra tekrar masaya geçeceğim. Test çözümünü de bitirdim. Şimdi matematiğe geçeceğim. Sonra fizik. Masada zaten güncellemesini yaparım. Matematikten konu halletmem gerekiyor. Sonra soru çözüm yapacağım. Matematik çalışıyordum ve bilgisayarı gerçekten zar zor hallettim. Yaklaşık bir yarım saatim falan aldı. Bir yandan hem ders çalışıyorum hem bilgisayarı işte tekrar kurmaya çalışıyorum falan. Bir ben 6,5 saat çalıştım, tamam mı? 6,5 saate yakın. Şimdi buradan sıfırlayıp bilgisayardan devam edeceğim. Ve buradan süremizi açalım.
Bak çok güzel bir soru. Muazzam. Şey gibi oldum. Yakışıklı güvenlik. Yakışıklı güvenlik ne çabuk unutuldun ya. Ortada yakışıklı güvenlik müvenlik kalmadı. Hele şu video bir sene sonra 2 sene sonra izlendiğinde ne yakışıklısı kalacak ne güvenlik. Diyeceğiz ki bir zamanlar böyle bir
Bir yıl sonrasında izleniyor bu arada arkadaşlar. Evet, şimdi Mert Hoca bitti. Eyüp Hoca'ya geçtim. Hatta göstereyim size de. Aslında bakarsanız Eyüp Hoca'yı biraz fazla atlamışım ya. Onu fark ettim. Şimdi onu yapacağım. Zaten videolar çok uzun değil. Matematiği bitirdikten sonra içecek almaya gideceğim. Çünkü favori içeceğim bitmiş. Gözlük takmak istemiyorum şu an. Ama bugünümüzü dediğim gibi verimli kullandık. Eyüp Hoca bittikten sonra 3, 4, 5'ten soru çözeceğim. Evet, şimdi ben Eyüp Hoca'yı da bitirdim. Geldiğimde 3, 4, 5 çözeceğim. Kendime şöyle ders çalışırken takarım diye toka aldım. Böyle tokaları çok seviyorum. İlerideki kızım aşırı şanslı olacak.
Yerden bir yere gitmiyor. Sadece bir eksen etrafında ne oluyor? Dönüyor. Olay bu. Titreşim hareketi ne hocam peki? Titreşim hareketini şöyle düşünmeyelim. Soğuktan titriyoruz işte gibi pek düşünmeyelim. Titreşim hareketi demek, buna salınım hareketi de diyeceğiz biz ileride. Belirli bir nokta çevresinde ileri geri ya da yukarı aşağı tekrarlı hareket yapmasına biz diyoruz. Bir salınım hareketi. Mesela bir tane Ali bitiş noktası burcunun yerini Canan'a göre göster dediğimde Canan'a göre olduğu için bak burcunun yerini ne yapabilirsin? Bu şekilde gösterebilirsin. Hatta şöyle de gösterebilirsin. İşte bu çizdiğim bütün
Evet, saat şu an 7.30'a geliyor ve artık mola vermem gerekiyor. Ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Videonun içinde dedim bilmiyorum ama çekerken işte gönderi kısmına şey yazıyorum işte videoda bahsetmemi istediğiniz ya da göstermemi istediğiniz bir şey var mı diye. Birkaç tane bir şey geldi, onlardan bahsedeceğim. AYT'ye ne zaman geçeceksin diye bir soru gelmiş.
Telefon koyma ihtiyacı duydum. Kolum yoruldu çünkü. Türkçe'de artık çok fazla bir konu eksiğim kalmadığı için Türkçe yakında bitecek ve artık edebiyata geçeceğim. Artık Türkçe'den sadece deneme çözeceğim. Sabah da söylemiştim zaten paragraf çözmeye başladım. Normalde paragraf çözmüyordum çünkü programda yoktu. Sayısalda şöyle aslına bakarsanız matematikte haftaya denemem var ama aslına <laughs> bakarsanız hiç hazır hissetmiyorum buna kendimi. Temel konular aslında bittiği için AYT matematiğe geçebilirim. Ama geometriye çok fazla eksiğim olduğu için öğretmenle geometride artık belirli bir noktaya gelmem gerekiyor. Çünkü geometriye biraz geç kaldım. Geometride belirli bir noktaya geldikten sonra direkt AYT matematik başlıyor zaten. Aynı anda yürüteceğim. Zaten şu an sosyal yok. Sosyal kısmında geçen sene 17'ye 3 müydü? Hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. Yalan söylemiş olmayayım. Bir eksiklik çekmiyorum. Çünkü coğrafya, işte felsefe. Felsefeyi çok fazla sevmiyorum da. İşte coğrafya, tarih falan derken şu da çok sevdiğim dersler. Yani ders çalışırken keyif alıyorum. Çok eksi olduğum konuları halletmem gerekiyor. Mesela AYT'de de aynı şekilde geçerli. Yoğunluk göstermem gereken matematik, geometri ve fen kısmı. Hep kaçmaya çalışıyorum ki geçen sene hep kaçtım bunlardan aslında. Mesela matematik çözmem gerekirken hep paragraf çözdüm ya Türkçe çözdüm falan. Belli değil ama kafamızda oluşan senaryo bu. Geçtikçe neler yaptığımı, nasıl yaptığımı falan anlatıyorum. AYT'ye geçtiğim zaman da zaten söylerim. Günde kaç saat çalışıyorsun gibi bir soru gelmişti galiba. Bu benim için çok saate bağlı olmuyor. Çünkü 4 saat oluyor. Bazen 10 saat oluyor. Bazen mesela geçen 12 saat falandı galiba. Artık ruh halime bağlı demeyeceğim. Çünkü kötü hissetsem de ya da ne bileyim yalnız hissetsem de böyle şey yapmıyorum. Hani ben ders çalışmayacağım, hani birazcık kendime vakit ayırayım yapmıyorum. Çünkü dediğim gibi sol tarafımda, tam masamın sol tarafında konular yazdığı için o konuları gördükçe şey oluyorum. Hani nasıl bitecek, ne zaman bitecek falan oluyorum. Artık sadece TYT'den deneme çözüp belirli bir sayıda artık onu oturtup sadece AYT'ye odaklanmak istiyorum. Çalışma yöntemlerinden bahsedecek olursak eğer, ders ders özet geçeyim. Türkçeyi Aker Hoca'dan hallediyorum. Rüştü Hoca'nın soru bankasından soru çözüyorum sadece. Aker Hoca'nın da soru bankasından soru çözüyorum. Sosyale dediğim gibi daha geçmedim. Matematik kısmını dediğim gibi 4 tane kitaptan gidiyorum. 3 tanesi kanal zaten. Mert Hoca, Bıyıklı Matematik ve Eyüp Hoca. Diğer test çözdüğüm kitapta 3, 4, 5. Fen kısmını zaten fizik kısmını gösterdim size 6 Hoca. Biyolojiyi de Doktor Biyoloji'den yapıyorum. Kimyayı da benim hocam da Görkem miydi? Gökhan mıydı? Gökhan'dı galiba. O hocadan yapıyorum. Aslına bakarsanız bu hocaların hepsi gerçekten benim dinlerken sıkılmadığım ve zamanın nasıl geçtiğini anlayamadığım hocalar. Yani günde 10 saat çalışabiliyorsam gerçekten hepsi bu hocalar sayesinde. İşte yani zaman bitecek modunda olmak var. Bir de diğer videoya nasıl geçtiğini anlamamak var. Bunlar çok önemli. Size uyan hocayı mutlaka bulmanız gerekiyor geç kalmadan. Ufak sorular gelmişti. Bunları da yanıtlayayım dedim. Şimdi ben bir saat kadar falan mola vermek istiyorum. Çok geç kapatmayacağız. 11'e doğru herhalde kapatırım diye düşünüyorum. Kapatmaya da bilirim. Benim işim belli olmaz. Şimdi elimden geldiğince bir şeyleri paylaşmaya çalışıyorum. Biraz daha göstermeye çalışıyorum neler yaptım falan.
Masaya tekrar geçtiğimde görüşürüz. Evet, ben en son mola vermiştim ya hani. O moladan sonra biz çok acil bir şekilde hastaneye gitmek zorunda kaldık. Videonun içinde bahsetmiştim galiba işte yoğun bakımda olan bir yakınımız odaya çıktığı için onu ziyarete gittik. Çünkü o gün görememiştik falan. Ben yemekten sonra derse geçecektim ama ne yazık ki geçemedim. Ve saat şu an göstereyim. Saat şu an 12. Ve en son ders çalıştığımda 4'e yakın falan ders çalışmışım. Şimdi akşam ders çalışmadığım için şu an birazcık da enerjiyim. Yani şu an ders çalışabilirim çünkü en son fizikten devam edecektim. Yani test çözecektim. Bir de dik üçgene şu an geçemem büyük ihtimalle. Bir şekilde girmek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi geometriye geçen sene de çalışmamıştım ve bir şeyleri gerçekten oturtarak ilerlemek istiyorum bu sene. İyiyim şu an. Kendime adaçayı yapıyorum çünkü hava çok soğuk. Hastanede Türk kahvesi içtim arkadaşlar. <laughs> O yüzden kahve kotamı doldurdum. Bugün saçımı boyayacaktım. Kendime vakit ayıracaktım birazcık ama yine mümkün olmadı ne yazık ki. Edit zaten çok uzun sürmez. Çok fazla bir şey çekmedim çünkü. Ama yarın atarım videoyu. 4,5 saat falan çalıştık ama bence iyiydi. Kafam birazcık yoruldu galiba. Sadece şu an şu şekilde oturup çayımı içmek istiyorum ya. Gerçekten çok yoruldum. Yorucu bir süreç ama bilmiyorum. Bu sefer bir şeyler çok farklı olacakmış gibi hissediyorum. Niye bilmiyorum. Biraz. Bu süreçte hep aslına bakarsanız arkadaşlarınızla bile ders çalışsanız hep kendi kendinize kalıyorsunuz ve bir şeyleri sorgulama şansınız oluyor bence bu süreçte. Olabilir. Eskiden hiç yalnız kalmayı seven ya da işte böyle sürekli etrafı kalabalık olmasını isteyen, asla kendi baş başa kalamayan, hatta tek başımayken bile sürekli arkadan video açıp işte o videolar oynarken ben iş yapıyordum ya da ders çalışıyordum, bir şeyler yapıyordum, hatta uyuyordum. Artık sessizliği seviyorum. Özellikle akşamları böyle kitap okurken ki o direkt hiç ses çıkmaması, o huzur, bilmiyorum, beni çok mutlu etmeye başladı. Videom hoşunuza gitmiştir. Umarım size ufak da olsa bir şeyler katabilmişimdir ya da tavsiyelerim işe yarıyordur sizde. Bu şekilde umarım çalışmalarınız çok güzel gidiyordur. Umarım her şey istediğiniz gibi ilerliyordur. Bu süreç aslına bakarsanız uzun gibi gözüküyor ama gerçekten çok kısa. Potansiyelinizin farkına varın. Elinizden gelenin fazlasını ortaya koyun. Ben aslına bakarsanız potansiyelimin Çok zeki biri olduğumu iddia etmiyorum ama belli bir potansiyelim olduğunu düşünüyorum ve tek koymak istiyorum. İşte Asya gerçekten çalışınca aslında böyle oluyormuş ya denmesini istiyorum. Bu hem kendim için hem de bu sözleri duymak için birazcık daha çaba. İşte yetiştiremiyorum, şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum diye düşünmeyin sakın. Kendinize çok ağır programlar yazmaktan vazgeçin. İşte matematikte bugün 2 konu bitireceğim, 3 konu bitireceğim, şöyle yapacağım, böyle yapacağım demenize hiç gerek yok. Kapasitenizi, potansiyelinizi az buçuk siz kendiniz biliyorsunuz zaten. Koçunuz da bir yere kadar yardım edebiliyor size. Ama emin adımlarla ilerleyin. Böyle. <laughs> Yani aslına bakarsanız söyleyebileceğim şeyler bunlar. Bir sonraki videomda görüşürüz.